Yar yüreğim yar yar, gör ki neler var. Yar yüreğim yar yar, gör ki neler var. Bu halk içinde ağabeyim bize de gülen var. Bu halk içinde ağabeyim bize de gülen var. O gülen gülsün, kendini bulsun. O gülen gülsün, kendini bulsun. Nadan demesin ağabeyim, bizi de bilen var. Nadan demesin ağabeyim, bizi de bilen var. Bu yol uzaktır, menzili çoktur. Bu yol uzaktır, menzili çoktur. Geçidi yoktur ağabeyim, derinde göller var. Geçidi yoktur ağabeyim, derinde göller var. Yunus sen bunda meydan isteme. Yunus sen bunda meydan isteme. Meydan içinde ağabeyim merdan
Biliriz ki türküler Anadolu insanının gönülden söylediği, kah ağlatan, kah güldüren, sevindiren, e, duygu yüklü gönül sesimizdir. Rüzgar olup şahlanan, sel olup coşan, deniz olup dalgalanan yaşama sevincimiz, vefalımız, vefasızımız, aşkımız, yarimizdir. Solistimiz Naciye Işık, Sivas yöresine ait Muzaffer Sarı Sözen'den alınan İreyhan Eker Misin, Balınan Şeker Misin adlı türküyle sizlerle olacak.
Reyhan eker misin, lili yar, lili yar, bağlama şeker misin, lili lili yar, bağlama şeker misin, lili lili yar. Dünyada ettiğini lili yar, lili yar, ahirette çeker misin, lili lili yar, ahirette çeker misin, lili lili yar. Karanfil oylum oylum, lili yar, lili yar, geliyor selvi boylum, lili lili yar. Geliyor selvi boylum, lili lili yar. Selvi boylum gelince lili yar, lili yar, şen olur benim gönlüm, lili lili yar. Şen olur benim gönlüm, lili lili yar. Karanfil olacaksın lili yar, lili yar, Sararıp solacaksın leli lili leli yar. Sararıp solacaksın leli lili leli yar. Ben hakime danıştım leli yar, leli yar. Sen benim olacaksın leli lili leli yar. Sen benim olacaksın leli lili leli yar yar.
Koromuzun seslendireceği Talip Özkan'ın derlediği Acıpayam yöresine ait bir türküyle Anadolu'muzu gezmeye devam ediyoruz. Belin başın tozlu mozlu, güzelleri badem gözlü, kız seni seven oğlan sözlü.
Türküleri Hasret Gültekin bilip Mahsuni gibi uğurlarken ardından yolladığımız gözlerimizdir kimsesiz mezarlara. Biliriz ki türküler de türküleri yakanlar da çoğu zaman kimsesizdir. Yine de en acılı günümüzde bile bizi terk etmeyen en vefalı sadık dostumuzdur türküler. Sevdiğimizdir ele güne, dosta düşmana karşı. Türküler umuttur, hasrettir, vefadır, dostluktur ve yüreğimizde kıvrım kıvrım dolanan ince bir yoldur sılaya uzanan gurbet ellerde. Dermandır dermansız kalanlara. Yüreğin gurbetinde büyüyen, özlemleri kor kor, demet demet sunan iki damla hasret çiçeğidir türküler. Yüreğimizdeki sevgi kıpırtılarıdır, sevgi pınarlarıdır gürül gürül akan. Her zaman olduğu gibi yine bir türkü gecesinin daha sonuna geldik. Koromuzun seslendireceği iki güzel türküyle program, programımızı sonlandırıyoruz. İlki Konya yöresine ait Bir Taş Attım Alıca Edalım Amman, ardından Antep yöresine ait Antep'in hamamları sallanır külhanları. Türkülerle bir başka Anadolu yolculuğunda buluşmak dileğiyle.
Sevgili dostlar, inanın bir dakika önce gördüm. Bir laf vardır. Bana bir harf öğretenin kulu kölesi olurum. Çok mutlu oldum, çok duygulandım, çok onurlandım. Benim ilkokul öğretmenim beni izlemeye gelmiş. İnanın o kadar mutlu oldum ki, onur duydum. Öğretmenim hoş geldiniz, sefa geldiniz. Önünüze saygıyla eğiliyorum. Çok mutlu oldum. Çok onur oldum. Çok teşekkür ederim.